Menfaatperest, nefsini kurtarmak, hissini galebe çalmış. Hele hele en büyük zayıf damar bu asırda hastalık damarıdır. Hastalık damarı. İnsanları bununla el ceza min cinsil amel. Allah'ın herhalde genel bir cezası böyle bir şey. Çünkü Dabbet-ül arz öyle yayılmış, öyle yayılmış ki Dabbet-ül arz. Dabbet-ül arz nerelere yerleşecekti?
Et ve kemik, tırnak.
Et yok.
Kemikte.
Kemik. Sonra?
Dişinde tırnağına diyor.
Tırnak, evet. Tırnak, kemik, diş. Ne demek o? Tırnak kesip gidiyorsun. 3 tane varmış. Tırnak, kemik, diş. Altında yazıyor. 3 tane hastalıktan türüyormuş o. Söyle o hastalığı İbrahim. Kim yiyecek?
Suistimalat.
Suistimal, sefahat,
Sefahat. İsraf.
israf dedik, suistimal. İsraf. Bir tanesi israf. Sefahat dedik. Bir tane daha.
Tiryakiluk.
Bir tane daha. Arayın cebinizi hemen. Cebinize saldırın. Eyvah. Kafalar aşağıda. Bir tane de var. Ha? Zaaf iman. Zaaf iman, israf, suistimal.
Sefa.
Evet. Zaaf iman, sefahat, suistimal. Suistimal, özel hayat, özel hayattan tut esas oradadır. Oradan başlıyor. Yani bedensel çöküntü oradan başlıyor. Sinirsel. Hastalıklar oradan başlıyor.